Şu anda İskenderun'a yaklaşık 30 kilometre olan Arsuz'da, Arsuz çayının kenarındayız. Burada 1950 yıllarından beri var olan Çardak Restoran'dayız. Burası ilk önceleri bu çayın kenarı Çakıllık olduğu için Çakıllık ismini almış. Daha sonra 55'li yıllardan sonra Çardak Restoran olarak devam etmiş. Hem manzarasıyla hem de yemekleriyle müthiş bir yer ve burada bugün daha çok yemekleri konuşacağız. Çünkü Hatay yemek mabedi, yemeklerin bir şölen halinde yendiği bir yer. Özellikle İskenderun'un bu beldesinde çok daha özel şeyler var. Ve bu Çardak Restoran'ın öncelikle size yemeklerini göstermek istiyorum. Ve bu yemekleri büyük emekle yıllardır yapan, annesinden öğrendiği şekilde Arap kültürüyle yapan Mariet Uyar'la tanışacağız. Mariet Hanım merhaba.
Merhaba.
Yemek yapmayı kimden öğrendiniz?
Annemden. <laughs> Evet.
Anneniz Arap'tı ve ondan tamamen Arap kültürünü öğrendiniz.
Evet, tamamen Arap kültürü, doğru.
Burada yaşatıyorsunuz.
Tabii ki.
Şimdi tabii İskenderun'da yemek her şeyin burada bir ayrı bir sırrı var.
Muhakkak.
Örneğin et burada çok önemli.
Evet, et ürünleri.
Benim aklıma Çardak Restoran deyince kesinlikle oruk kebabı geliyor.
Evet.
Oruk kebabını görüntülersek buna tabii içli köfte de deniyor.
İçli köfte.
Bunun özelliği nedir acaba Mariet Hanım?
Özelliği etli oluşu.
İçi ve dışı etli.
İçi dışı et. Evet. Kıyma, soğan, karabiber kıyması, dışı bulgur, et, dövülme et, dövmüş et. Dövülmüş et.
Etin dövülmüş olmasının nedeni
Bulguru tutmak.
bulguru tutması.
Tabii ki.
Bu sanıyorum yanında naneyle süslemişsiniz.
Süsledik, evet.
Şimdi tabii bu aynı oruk kebabının Çardak Restorant'ta saç oruğu denilen bir saç oruğumuz da var.
Sacoru, evet. Yılların Samandağ'ın meşhur sacoru, sacda ve közde pişen bir sacoru.
Ha, bu evet enteresan. Bu özellikle Samandağ kültürüne ait bir şey.
Tabii ki.
Saç oruğunda yine dövülmüş et kullanıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Bunun sacları özel oluyor tabii.
Evet, tabii ki.
Yine aynı felsefe sanıyorum.
Aynı, evet.
Bulgur ve etin.
Tabii ki.
Şimdi İskenderun tabii bulgurun, Hatay bulgurun çok güzel işlendiği bir yer.
Evet, doğru.
Siz örneğin bunun haşlamasını yapmıyorsunuz değil mi?
Yapıyoruz. Tabii ki isteğe bağlı, isteğe bağlı.
Aa, isteğe bağlı.
Haşlama, kızartma, fırınlama. Tabii.
Mariet Hanım peki ilk yıllarda, ilk gençliğinizde annenizle beraber Samandağ'da yaşarken sanıyorum köyde yaşıyordunuz değil mi orada?
Samandağ'ın içinde.
Hangi Samandağ'ın içinde yaşıyordunuz?
İçinde, içinde, içinde.
Peki o zaman ilk gençlik yıllarınızda yemeğe meraklı mıydınız?
Biraz.
Biraz. <laughs> Meraklıydım. <laughs> Merak.
Annenizin yemekleri nasıldı?
Evet, çok güzeldi. Annem hala şu ana kadar çok güzel yemek yapar. Tabii ki şu an yaşlandı.
Yaşlandı, evet.
Ama çok güzel yemek yapar.
Şimdi tabii ben burada çok bomba bir şey var.
<laughs>
Bunu Türkiye'de hiçbir yerde bulunamayacak. Mordatella denilen sizin kendinizle yaptığınız ev salamı var.
Evet. Evet.
Bu benim çok ilgincime gitti Mariet Hanım. Bunu biraz bize anlatır mısınız?
Tabii ki. Bu da dövme et.
Dövme et.
Dövme et. İçine işte karabiberi giriyor. Biraz şey giriyor. Galeta unu, yumurta. Yoğuruyoruz. Ondan sonra kızartılıyor. İçine Antep, isteğe bağlı Antep fıstığı. Hani renklendirebilirsiniz.
Ben Türkiye'de ilk defa bir ev salamı gördüm.
Evet. Kızarttıktan sonra şaraba yatırıyoruz veya sirkeye yatırıyoruz.
Aa, çok enteresan. Kırmızı şaraba.
Evet. Tabii. Ondan sonra
Bu örneğin Samandağ'da her evde yapılır.
yani tabii kendi herkes yapabilir.
Mordetella anlamı da ev salamı.
Martadella.
Bu kadar basit.
Ev salamı. Evet.
Şimdi tabii burada yine sizin güzel sunumunuzla dikkat çeken humus var.
Teşekkür ederim.
Humus tabii bir efsane. Hatay'ın efsanesi.
Evet.
Bunun üzerinde neler var şu anda süslerken?
Kimyon, toz biber, zeytinyağı. O tabii ki domates, biberi işte süsleme amaçlı.
Sarımsak koyuyor musunuz?
Tabii, tabii. Onun özelliği.
Sarımsaksız olmaz.
Tabii, samırsaksız olmaz. <laughs> Evet.
Tabii humus burada
Tahin, samırsak ve kendimiz haşladığımız nohutla. Ya tabii, hayır, hayır, hayır.
nohut tozuyla yapmıyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu örneğin evlerde ana yemektir değil mi bu humus?
Muhakkak.
Burada meze olarak karşımıza çıkıyor ama aslında bir ana yemektir.
Humus, evet. Tabii ki. Bu ana yemek, evet gerçekten. Ya bu Hatay'ın meşhur humusu. <laughs>
Peki bu mezeye gelirsek Mariet Hanım.
Cevizli biber.
Bu salça değil değil mi? Bunu biraz bize anlatır mısınız?
O da aynı. Baş biber, ceviz, galeta unu, nane, nane diyorum pardon, nar eşkisi.
Evet. Nar ekşisi var.
Tabii ki nar ekşisi, zeytinyağı.
Peki nar ekşisinin bir esprisi olmalı mı? Yani nar ekşisi doğal.
Yani şimdi biz bu yörenin meşhur vazgeçemediğimiz iki şey, zeytinyağımızla nar eşkimiz. Girmezse olmazsa olmaz.
Evet.
<laughs> Evet, baba ganoush, evet, patlıcan, evet, o da öyle.
Aynen burada gördüğümüz baba ganoush'ta da var. Bu da patlıcan közleme.
Samırsağı, zeytinyağı, nar eşkisi. Bunun özelliği bu.
Şimdi benim bugün ilk defa öğrendiğim bir bilgi daha. Arsuz'a özel turunç çiçeği suyunun olması.
Evet.
Bu evlerde yapılıyor herhalde.
Tabii.
Peki siz turunç çiçeği suyunu nerede kullanırsınız?
Genelde pastalarda, tatlılarda.
Evet. Kokusu nasıldır?
Tatlılar. Çok güzel.
Biraz temin etmemiz var aslında evde de.
Olabilir. Olabilir. Ama biz tabii ki onu mutlaka göreceğiz buraya gelmişken.
Göstereceğim. Evet.
Peki tatlılarda kullanıyor musunuz onu?
Tabii.
Künefede?
Künefede de kullanılır.
Künefede?
Künefenin şerbetine isteyen, isteğe bağlı tabii ki. Ama çok güzel bir tat veriyor.
Künefeyi güzelleştirir.
Tabii kurabiyelerde mesela cevizle o kadar yakışıyor ki. Mamullerimiz var. Mesela mamul yapıyoruz cevizli.
Evet.
Onun cevizine çok güzel yakışıyor.
Bu turunç çiçeği suyu sadece İskenderun'un Arsuz beldesine özel.
Arsuz'a evet. Evet.
Burada evlerde yapılıyor. Biz de şu anda giderken ondan bir parça almaya çalışacağız.
Doğru.
Yerini öğrendik. Peki o zaman doğal olarak tatlılara girmiş olduk. Siz tatlıda en çok hangi tatlıya iddialısınız?
Vallahi <laughs> bütün tatlılarım güzeldir. Hepsini şam tatlısını güzel yaparım.
Şam tatlısı.
Şam tatlısını güzel yaparım.
Onun esprisi nedir Şam tatlısının?
Esprisi hiçbir şey yok. Çok basit, çok pratik ve çok güzel. Çok hafif. <laughs>
Peki bize künefenin iyi bir künefe nasıl olur Mariet Hanım?
İyi bir künefe nasıl olur? Peyniri önemli. Peynir çok önemli tabii künefede.
Evet, peynir.
Peyniri güzel olduktan sonra künefe çok güzel olur. Ve onun pişirimi çok önemli.
Evet.
Pişirimi çok önemli.
Kadayıfını siz kendiniz mi yapıyorsunuz burada yoksa alıyorsunuz?
Yok, hayır, hazır alıyoruz. Hazır.
Tereyağını köylerden getirtiyorsunuz.
Tabii tereyağlı. Tabii tereyağımız zaten meşhur.
Şimdi Çardak Restorant'ta siz burada baş aşçı olarak görev yapıyorsunuz.
Öyle.
Peki size gelen geri dönüşümler nasıl? Örneğin en çok müşterilerinizin en çok hastası olduğu bize 5 yemek sayar mısınız?
Vallahi nasıl diyeyim size, sacorum çok tutuldu.
Sacoru. Evet.
Martedellam çok güzel.
Martedella ev salamımız.
Evet, içli köftem. Yani sayacağım çok şey yemek var. Maklubiyi çok güzel yapıyorum.
Aa evet. Maklube nedir?
Maklubi nedir? Patlıcan, pilav. Patlıcanlı pilav, haşlama etle.
Patlıcanlı pilav.
Etli.
Evet. O da Arap yemeği değil mi?
Tencerede Arap yemeği çok güzel.
Maklube. Evet, ben onu duymuştum.
Üstünü süsleyerek tabii çam fıstıklarıyla çok güzel oluyor.
Tabii Çardak...
O da çok güzel. Rostom çok güzel.
Efendim o ne?
Rosto.
Aa, rosto yapıyorsunuz.
Tabii yapıyoruz. Evet.
Rosto Araplarda bir yemektir değil mi?
Tabii. Ana yemek.
Arap kültüründe vardır.
Tabii ki, tabii ki. Arap kültürü.
Ben burada örneğin tabii Çardak Restoran'ın en önemli özelliği deniz ürünlerinde olması.
Evet, balık.
Hatta beyaz kaya balığıyla yapılan çok özel bir yemek duydum.
Doğru.
Onu bize siyah diye.
Siyadiye. Siyadiye.
Arap yemeği.
Evet. Ve buranın Arsuz'a ait bir yemek aslında.
Nasıl bir şey o?
Arsuzluların. Bu Arsuz yemeği. <laughs> Evet, bu Arsuz yemeği.
Aa çok... Siyadiye nasıl bir yemektir?
Balıkla pilav, çorbası, Çok güzel oluyor.
Pirinç pilavı kullanıyorsunuz.
Tabii pirinç pilavı.
Aa, o da çok özel bir şey.
Evet. Balık suyuyla, balığın şeyiyle pişiyor. Ne harika bir pilav.
Peki Mariet Hanım, her gün yemek yapıyorsunuz. İnsan sıkılmaz mı?
Tabii. Severek yaptıktan sonra sıkılamazsınız. Aksine <laughs> ben zevk duyuyorum. Ben seviyorum.
Yani bu seviyorsunuz, mutfağı seviyorsunuz.
Mutfak işini çok seviyorum. Evet. Mutfak işini seviyorum.
Bu sizin için her gün yaşanılan ama mutlu olduğunuz bir şey.
Evet. Evet.
Pekala.
24 saat mutfakta bırakın. Bana pasta, tatlı yemek yapın. Ben yaparım.
Tabii tabii. Özellikle tabii Arap olmanız, Arap kökenli olmanız, bu kültürü annenizden öğrenmiş olmanız ve yani örneğin hani şu mordetella gibi lezzetleri burada yaşatmanız çok güzel bir şey.
<laughs> Evet. Yani. Evet. Muhakkak. Tabii ki.
Biz elinize kolunuza sağlık diyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz buraya gelmekten çok mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Daha önce de geldiğimiz bir yerdi. Çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben